Evet arkadaşlar, ben Cihat, bugün sizlerle e, bir Minecraft tanıtım moduna tekrar daha karşınızdayım. Bugünkü modunda ne oldu lan? Tipe bak sana. Bugünkü e, mod tanıtımında sizlere Five Nights at Freddy'nin e, modunu tanıtacağım. dört. Ya sus salak iskelet. Hatta bakın şurada tam bir tane salak kalmış. O nedir lan öyle, robot olabilir. Her neyse. Bunun için böyle bir yer hazırladım. Bu nedir ya? Hop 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 hop. Neyse, burada size tanıtacağım. Bakın güzel olmuş mu? Bunun için bayağı uğraştım arkadaşlar. Tabi bu tip ne lan böyle? Vay be. Öncelikle sizler arkadaşlar şöyle başlayalım. Hazırlamamışım bunları. Bakın böyle gördüğünüz gibi şunlar. Şöyle alalım bir. En iyi olanları şöyle tutalım. Şunları falan. Şimdi hani şu ördek denen şeyden başlayalım. Şöyle arkadaşlar. Mesela şöyle. Lan. Oğlum dur işte. Mesela böyle falan işte. Ya. Her neyse. Dur tekrar göster göster. Bakın şöyle. Böyle vay vay. Bu da böyle bir şey. Şimdi şunu tanıtayım. Toxi. Abi şu tipe bak lan. Ne biçim tip var lan? Abi çok iyi yapmışlar ha. Baksanıza şuna. Mantar. Şu olsa daha saçma. Bayağı korkunç. Bu da Freddy. O da böyle güzel. Ne yapmış? Salak. Bu da Freddy'nin oyuncağı. Güzel yani. Bu da Toxi. Toxi gibi. Toxi. Çık şu aradan. Bağırıyor. Şöyle şöyle çıkartalım. Diğerlerine bakalım. Var mı ki var? Aa da var. Bunu yaptığı var, onu göstereceğim. Bu da Bak iyi güzel bir şey. Balon böyle tartışmadan adam gibi silah bu da onun işte bu da böyle böyle manyak bir çocuk. Bir bak lan işte bu da en korkunç şey. Bir çukur var ya arkadaşlar. Kadın sevmez. Bu da balon satan küçük çocuk. Çocuk sesleri çıkartıyor böyle salak salak. Her neyse arkadaşlar tanıtık şöyle kısaca. Hop hop. Sen nesin be? Bu arada sonlar. Son tanıtımlar. İşte abi bak benim en sevdiğim bu ya. Baksanıza hiç gerek çıkıntısı yok böyle. Ne var işte böyle tipi tipi bakıyorum ama. Şuna bakalım bir de. Bak bu da işte mama havada asılı duruyor. Bu da işte güvenlik görevlisi. Böyle mi yapacağız? Aha, selamünaleyküm burada. Bu da sonradan böyle mama bakan buna. Bir tipik. Bu da o hayat adamın şeyi. Değişik bir hali işte. Biraz korkunç yani. Hop. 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 Kapan lan. Şimdi. Ee, şunu şöyle atalım bir. Gelelim yumurtalar. Bunlar. Şimdi. Abi toksi. Toksi işte ne toksi. Şimdi bakalım arkadaşlar şunu şöyle alalım. Evet şimdi bunlar şu salağı bir gebertelim de arkadaşlar. Açık mı? Ha. Kapı beni fake'e getiriyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Buradan hemen yazalım. Game mode. Dur. Ne oldu lan? Nasıl? Bir şey kalmış mı? İşte lan. Konuşuyorlar. Bak.
Abi. Ses çıkartıyor. Abi çok ne oldu lan? Abi çok korktum ya şu an ha. Acayip ciddi diyorum. Ulan nerede? Aha. Oha gelmişler lan, bunlar geldiler. Siktir şuradan ya. Git. Salak. Yalnız fena korktum ha. Acayip sesler çıkartıyorlar ha. Mod yalnız mükemmel bir mod da. Tavsiye etmiyorum da pek. Acayip korktum. Arkadaşlar siz bunu server mod oyunu var ya. Bundan tekrar tekrar size yapar. Da şu. Lan gidin ha. Tamam. Abi ses. Aha. Ne bakıyorsun lan? He? Gebersin tabi. Git. Sen ne yapıyorsun ya? Bonnie. Bakma bak. Arkana bakma bana. Bakayım. Sana dön dön arkana. Bakma bana. Lan. Git. Bas. Bak dur. Bak böyle dur mesela. Hop. Şunlara bak. Abi şuna daha güzel oluyor. Nasıl? Allah. Ne oluyor? Yemin ederim abi. Korkmadım. Oha. Az önce ne oldu lan? Neredeyim ben? Arkadaşlar acayip korkunç ya. Lan full gebertiyor sakın mı oğlum? Bir ortakta bile sanmıyor sizin ağzını burnunu tepe tepe ha.
Siz ne ayak mısınız ya? Abi şu an acayip tırsıyorum ya. Ama bu korku oyunundan da beter lan bunun. Korku oyunu bu kadar korkunç değildi. Allah. Bir girelim bakalım ne yapacak. O nereye gitti bilmiyorum ama galiba öldü. Yani kısmen. Abi o neydi öyle ya? Bu Freddy. Ee, oyuncu. Bu karı Freddy. Bu Freddy. Abi Freddy ailesi kuruldu. Bu Foxy. Ay ben bundan çok korkuyorum. Bu da tipik hayalet adam. Şimdi ben şu an çıkacağım arkadaşlar. Gerçi zombi de etrafta mıdır? Şey yapalım. Time set ee, sıfır sıfır. Tamam. Şimdi ne yazdık? Game sıfır. Şu anlık bir şey yok gibi de o hayat. Şimdi içeri gireceğim, korkuyorum. Alo. Sesler çıkıyor. Abi abi yaptığı şey benim ses çıktı ya. Çocuk aslında mı şurası? Ne rahatsız ediyorsun? Şarkı. Evet, çakal. Şuna bak. Abi şimdi geçelim. Nasıl yaptı ya? Bana saldırmak için can atıyorlar ha. Trikler. Bakıyorum döndünüz. Hop. Trek. Bekleyin siz. Beni mi istiyorsunuz ha? Beni mi istiyorsunuz bebeler? La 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 la. Gel. Ha, tipe bak. Sıraya girmişler lan, şunlara bak. Şuna hiç sevmiyorum. Şu şu ay ölüyorum. Ben ben buna vuruyorum. Ben buna vurdukça o buraya geliyor.
Geberirsin orada. Bak bunu ok gelmiyor. Görüyorsun. Aha. Tipinize ettikleri. Bakın arkadaşlar, şuradaki helikopter var ya, full benim eserim. Tabii şu helikopter, şurada bir tane helikopter var, onları ben ya bunu haritadan indirdim de, yani burayı ben yaparım. Harita yaptım. Da şimdi şunları nasıl kurtaracağız? Aslında gözü az kalsın gidiyorduk. Ama bilgisayar ekran açıyor ya. Ekran çalışıyor. Bakın burada Fox'lar şey yapıyor, parti yapıyor. Tabi bunlar yumurta değil. Heykel. Bak bana Elza diyecek, selamünaleyküm birader diyor. Aleyküm selam ya. Nasıl gitme ulan? Sen kimin kapısı? Aleyküm selam birader. Senin bu biraderler bana vuruyor ya. Dolaşıyor dolaşıyor, ben bir sinir oldum ya. Gel lan şunları dövelim. Bak orada götürün, orada. Orada götürüyoruz. Ha, takma yani. Adamlar orada götürüyorum. Bakın şu şu salak kan kan ne ne? Sen ne şarkı şarkı çalıyorsun ha? Kocaman ayı olmuşsun. Gel buraya. Gel böyle. Gıcık oldum tip senin. Alın bak kanki getirdim size. Ah. O da bana saldıracak gibi duruyor. Aha. Evet. Bak bu gerçek olan. Abi şunun tipi çok tipik ya. İnsan gerçekten korkutuyor ya. Vallahi. Ben bu modda abi ben bunu video içine oynarım, biraz silerim. Bak okları bana tekrar yollu ya bu. Bak ok etkilemiyor bak. Kafasına vurup et etkilemiyor. Başka mı? Ona göre içeri gireceğim diyecektim de. Ha bu direkt. Ne böyle? Güvenlik görevlisi. Ha bunu biliyorum. Ha bu direkt orada. Merhaba, ben oyuncak satın. Gerizekalı. Salak. Bu ne? Golden Freddy mi yoksa bu? Görebilsek mi? Abi aynen. Allah Golden Freddy.
Evet, yapmışlar. Abi çok pis ses çıkıyor. Şunun tipine bakın ya. Ha, zaten. Öleceğiz. Arkadaşlar şu an şu oyun sesi size gidelim. Hasıdır. Hasıdır hasıdır. Abi ben unutmuşum ya la, bu God of War'da ışınlanabiliyor. Ben ben bu modu videoda izlemiştim. Bir Türk yapmış. Kim o adam? O adamda da aynısı oldu. Abi. O ok işlemiyor şerefsiz. Bak şu an baksana, ok bana, bak ok bana geliyor, geri geliyor. Bakın. Etkilemiyor hiçbir şey. Bu daha kötü ondan. Da ok bana geri geliyor. Sen ne yapacaksın? Siktir. Siktir. Abi siktir lan git. Abi şu an ben bu oyunu akşam oynuyorum. Acayip korkuyorum. Diyeceksin şimdi bu öylesine da ben bak en sevdiğim bu be. En tatlı asitir. Lan sen ölmemiş miydin? Abi ben çok korktum ya. Abi gerçekten bak. O sıra ölmüştü, ölmüştü. Abi ben bundan sonra bir daha tanıtmam bu videoyu. Korkmaya başladım çünkü aşırı korkuyorum şu an. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağ, sağ, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. O neydi ya? Kesinlikle bu modu indirmeyin. Eğer indirmek istiyorsanız ben size tam aşağıda linkini vereceğim. Tam aşağıda. Güle güle.
Evet arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz e, hemen şu yanda ben ben like atabilirsiniz. Eğer beğenip abone olmak istiyorsanız hemen şu aşağıdan abone olabilirsiniz. Daha önceki videolarımı izlemek istiyorsanız buradan izleyip buradan da rastgele bir videomla noktalayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.